Ogeday benim için ne kadar şampiyonluk adayıysa Anıl da en az Ogeday kadar bir şampiyonluk adayıdır. Ama şimdi Semih öyle bir algı yaratıyor ki bu eminim Ogeday'a eksi değil artı yazıyor. Haksız bir artı bu arada. Teşkilatın başı, grup lideri, dışlayan, bu bence Survivor tablosunda Ogeday'a artı bir algı oluyor. Sevenlerine en azından pekiştiren bir artı oluyor diyebilirim. Çünkü her zaman liderlik vesaire Survivor'da artı puanlar ön planda durması gereken özellikler. Yani Semih de bunun karşısında, bu sistemin aslında, aslında karşısında bir insansın. Ama sürekli Ogeday'ı oraya koyarak sen diyorsun senin piramidinin tepesinde Ogeday var mesela. Bak istediği kadar o etrafından insanlar, benim yok.
Senin yok mu?
İstediği kadar etrafından, ben sana istersen favori yarışmacım kimin olduğunu söyleyeyim çıkışta. Ogeday'ın etrafındaki insanlar teker teker de azalsa sen yine de o piramidin başında Ogeday'ı tutacaksın. Tek başına da kalsa ve onu bir liderlik koltuğuna oturttun.
Peki.
Ve bu algıyı yapıyorsun. Eleştirdiğin halde Ogeday'a haksız yere artı yazdırıyor bence. Anıl ne kadar şampiyonluk adayıysa tekrar söylüyorum, Ogeday da o kadar şampiyonluk adayıdır. İkisinin arasında bir güç, söz, hak farkı yoktur. Sabaha kadar da yok. Yasin'le de yok, Gökhan'la da yok. Biri beş kişi, diğeri iki kişi, diğeri üç kişi diye grubun yani gönüllüler takımının merkezine bir şeyi alamayız, bir tarafı alamayız. Hepsi eşit merkezlikteler. Yani biri daha kalabalık olabilir. Görüyoruz patır patır yaprak dökümü gibi azalabilir sayıları. Yarın bir gün Berna girer, Hikmet girer çıkar senin o Ogeday merkezli dairene. Ama sen böyle konuşarak Ogeday'a bence artı yazdırıyorsun. Algıda onu çok fazla lidere artı yazdırıyorsun.
Rahatsız olma, tamam, sen Ogeday'ı çok seviyorsun zaten. Artı yazdırıyorsam göbek atman lazım.
Bence ben rahatsız oluyorum. Ben mesela şu konuşmandan Anıl adına rahatsız oluyorum. Bir objektif yorumcu olarak. Yani Anıl neden grubun dışına itilen, lider tarafından dışlanan yarışmacı olarak izletiliyor ki yani bize?
İzletilmiyor. Bu olay bu.
İki kavga eden, iki anlaşamayan yarışmacı görüyoruz. Bir yarışmacı burada, diğeri de burada. Eş yerdeler. İkisi anlaşamıyorlar.
E sen niye söylenen cümleleri konuşmuyorsun?
O
Anlaşamayan kişilermiş. Ogeday diyor ki, Ogeday demedi mi bunu?
bir, yani ben senin
Adada demedi mi Ogeday? Yasin gel buraya, sana söz hakkı vereceğim. Kim kime? Tamam Hanzade. Biraz bir saniye sus, ben sana birazdan söz hakkı vereceğim.
Yasin mesela şunu deme hakkı yok. Yasin ben o zaman mesela şey derim, sen bana söz hakkı verme hakkın gibi bir şeyin yok zaten derim.
Vereceğim. Ne dersin?
Yasin de bunu diyebilir.
Ee, işte de,
Kimse Yasin'e orada eline tekst vermiyor okuması için.
ben Yasin'in deyip diyememesine takılmıyorum.
İşte onun diyememesine takılman lazım.
Ogeday da bu cüret, Ogeday kendinde bu cüreti nasıl buluyor? Ben onu sor- soruyorum.
Karşı taraf sessiz kalırsa bulursun.
E ne güzel.
Yani o cevabı veremeyene takılman lazım senin.
Ne güzel. Bak ne güzel.
Onu konuşana değil.
Karşıda bir adam var, sesini çıkartamıyor, ezelim.
Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Hanzade'nin şeyi, mantığı çok güzel.
Ezdirme kendini, ezdirme kendini.
Ezdirme kendini. Tamam.
Kimsenin orada kimseyi ezme hakkı yok.
Tamam, çok güzel.
Herkes eşit haklara sahip.
Haklısın.
Dolayısıyla Anıl da Ogeday'a istediğini söyleyebilir.
Haklısın. Haklısın.
Ogeday da Anıl'a istediğini söyleyebilir.
Ogeday Anıl'ı şey, Ogeday Yasin'i ezmeye çalışabilir. Yasin de ezdirmesin kendini. Haklısın.
Ve Yasin kendini ezdirmezse Ogeday'a eksi yazar ezmeye çalışıyorsa.
Yasin ez Yasin kendini ezdiriyor olsa bile ben ezdirmiyorum. Tamam mı? Bu kadar basit.
Tamam ama Ogeday'a eksi yazar zaten ezmeye çalışma görüntüsü.
Ya ben eksi yazar artı yazar, ben burada şey yapmıyorum.
Hayır bunu savunmuyorum yani. Kimse kimseyi ezme gibi bir hakkı yok zaten.
Yani eksi yazmış artı yazmış. Benim o değil. Ben gördüğümü söylüyorum. Ogeday'a, Ogeday kendinde böyle bir cüret görüyor. Ama bu cüreti de kendi kendine görmüyor. Ona bu misyonu yüklediler.
Bu kadar basit.
İşte Anıl da mesela senin için yükleyenlerden biriydi.
Arkadaşları, arkadaşları hemen örnek veriyorum.
Anıl, Anıl o gruptaydı sana göre.
Tabii.
Ama Anıl'ı yediler işte.
Ya yediler Semih'ciğim.
Çünkü Ogeday'ın çıkarına gelmiyor.
Belki Anıl kendini yedirmedi yani.
Bunu da kim verdi?
Ne demek Anıl'ı yediler?
Ogeday'a kim verdi bu?
Bu yanlış bir algı bence.
Oge... O... Bir saniye Hanzade.
Anıl'ı yediler cümlesi çok yanlış buluyorum.
Seni, tamam benim düşüncem bu.
Kimse kimseyi yiyemez. Anıl'ı yediler cümlesinin altını kesinlikle yanlış buluyorum.
Ben, ben de senin birçok diyorum. Ben de senin birçok söylediğini yanlış buluyorum.
Yiyemez Ogeday, Anıl'ı yiyebilecek bir kapasitesi yok. Anıl da Ogeday'ı yiyemez.
Tamam.
Böyle bir hakkı yok
Bir girebilir miyim abi?
Tamam.
zaten.
Ama öyle görüyorlar.
Aranıza bir girebilir miyim? Bir dakika bir şey söyleyeceğim ben.
Bu
Bir dakika
Bir
kadar zaten.
pardon.
saniye ama bak Furkan'cığım hep sağlı sollu.
Ama siz ikiniz tartışıyorsunuz, ben de bir şey söyleyeceğim.
Tamam, Murat abi de
Yo, bitti benim.
Aranız,
söylesin
Ama bak ben
aranıza,
topla. Murat
konuşamadan
aranıza
abi de söylesin topla.
tamam.
girmek istemiyorum, ben de bir şey söyleyeceğim çok kısa.
Sen sen akıllı adamsın, hepsini toplarsın.
Şimdi bir dakika kardeşim. Sen Semih'ciğim aslında şu görüntüler var ya, tanıtımda olan evet. görüntüler. Gerçekleri konuşalım, sen de kabul et. Şu tanıtımda olan ikisinin tartışması seni taca atmıştır. Bunu kabul et. Sen bugüne kadar doğruya doğru kabul et kardeşim, taca attı seni. Böyle oldun bak. Bugüne kadar hep savunduklar, hop geçmiş olsun.
Aynen. Beklemiyordum.
Diyordun ya, evet Ogeday hepsini susturdu, sindirdi. Onun adamı, Ogeday'ın adamı. Bak demek ki sinmemişler.
Patladı.
Anıl çıktı aslanlar gibi postayı koydu Ogeday'a.
Aynen öyle.
Ogeday de demek ki o grubun lideri falan değilmiş. Yarın öbür gün Yağmur da posta koyabilir Ogeday'a. Ali de koyabilir, Veli de koyabilir. Sen de sen Ogeday'ı ne yaptın ya? Ogeday da normal bir adam. Sen Ogeday'ı şey Teksas'ta çete reisi yaptın Ogeday'ı ya.
Ben yapmadım.
Ogeday nor sen onlar da yapmadı.
Sen yap.
Ben yapmadım.
Bak Anıl Anıl gösterdi yapmadıklarını, sen de patladın. on günden yirmi günden beri anlatıyorsun.
Ben niye patlıyorum ya?
Murat abi şudur budur senaryoları yazdın, patladın. Patlamış mısır gibi oldun.
Sayın yorumcular, izleyicilerin de e, aklıyla böyle al alay eder gibi şeyler söylemeyin.
Biz mi alay ediyoruz Semih?
İzleyicilerimiz ne alıyor?
Evet evet.
Biz sen, sen,
Sen Texas gerçekten çetebaşı
Evet evet yani
sana söylüyoruz, izleyiciyle ne alakası var?
yaptın Ogeday'ı.
bir saniye.
Piramidin başı.
Biz konuştuk.
Evet.
Ben koymuyorum piramidin başına.
Sen koyuyorsun.
Ben niye koyayım? Yarışmacılar yapıyor. Ogeday, Ogeday, Ogeday.
Bir şey yaptıkları yok.
En
Yapmıyorlar işte.
Hani nerede?
fazla da ama bak bir saniye.
Al tartışta en yakınları.
Oo.
Tamam peki tamam. Evet özür dilerim.
En fazla da dün, dün de söyledim burada. Bu olayları görmeden söyledim. Yarışmanın kimyasını bozan iki yarışmacı var. Sude ve Yağmur. Genel olarak onların on, ikisinin desteğiyle artı sonra Seda gibi bir kadın gücünün desteğiyle Ogeday, Berkan da onun kankası. Berkan da bir güç takımda sayı alıyor. Söz sahibi. İlişkileri şimdiye kadar iyi idare etti. Berkan çok iyi getirdi. Ogeday da zaten eski şampiyon. iki bin on yedi şampiyonu. E Ogeday yine bu sezona çok iddialı girdi. Ogeday iki bin on yedide Adem'i eleyerek şampiyon oldu. Adem All Star şampiyonu. Onu İlhan Mansız'ı eledi Ogeday. Bakın Ogeday'ın S M S'i de yüksek, S M S'i yüksek kişileri eleyerek şampiyon oldu Ogeday. Nasıl şampiyon oldu? Son iki hafta yalnız kalarak, tek başına kalarak, herkesi performans olarak ezerek bir başarı hikayesi yazdı. Çocuk tek başına yaptı bunu. Performans olarak yıllardır zaten Ogeday'ın en iyiler içerisinde Hilmi Cem, Ogeday, bu isimleri biz yıllar Hikmet, bunları konuşuyoruz biz. Hani farklı yarışmacılar diye. Ogeday zaten bu sezon belirli, ya kamuoyu içerisinde de öyle o bir algı yaratıldı.
Sosyal medyada vesaire. Yarışmacıların da bakış açısı böyle. Ogeday da olası çok ağır şampiyonluk adayı olarak girdi yarışmaya. Bunu ben yapmadım. Bunu bir kamuoyu da böyle oluştu. Yarışmacılar da bunu yaptı. Yarışmacıların da bakış açısı Ogeday'a böyleydi. Ogeday çocuk bir şey yapmadı. Bak Ogeday suçlu değil. Ama Ogeday'a bu gazı verdiler, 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 verdiler. Çocuk kendini yani başka bir yerde görmeye başladı. Otur Yasin, sana söz vereceğim. E ben söylüyorum, yalan mı atıyorum? Ben söylemedim bunları. Yasin oturursan sana söz vereceğim. Orada insan olursan seninle konuşuruz. Hemen oradan araya girip Hikmet Yunus Emre'yi yirmi metre sürükledi. Adamın öyle bir şeyi var. Çünkü hep oyunlarda Yasin ne diyor? Babanın çiftliği değil burası. Her şeyi sen karar ver, veremezsin. Hoca mısın sen? Her şeye laf söylüyorsun. Ogeday'da bu tarz oluştu. Ama Ogeday kendi kendine yapmadı bunu. Bunu Sude yaptı. Bunu Yağmur yaptı. En iki büyük hatalı iki isim bak. İki isim Sude ve Yağmur.
Bu ünlüler, ünlüler takımındaki Sema Nagihan Adem piramidine de benziyor mu?
Benziyor ama orası farklı bir güç. O orada farklı şeyler dönüyor. Ama burası daha burası daha her zaman biliyoruz ki biz gençlik şeyi gibi düşün yani. Sosyal ortam öyle. Orada daha böyle ne oluyor biliyor musun? Şimdi Sude belki <clears throat> farkında değil yarışmada olduğunu. Sude yarışmayı şey zannediyor. Parkura çıkayım, yenersem ben süperim. Kaybedersem kaybetmişimdir. Yarışma böyle bir şey değil. Sude, Sude Ogeday'ı sevebilir. Yağmur Ogeday'ı sevebilir. Arkadaşça yani bağı kuvvetli olabilir. Buna bir itirazım yok. Ama ama <clears throat> gereksiz verdikleri destek, desteğin de bir sınırı olur. Koşulsuz şartsız verdikleri destek Ogeday'ı şişirirken kendilerini ikinci plana atmaya sebebiyet veriyor. Sude ile e, Yağmur Ogeday'ın olduğu yerde asla şampiyon falan olamazlar. Asla olan bir iddiaları yok çünkü. Çünkü onlar Ogeday'ı şamp yani kendinden çok daha üst noktaya konumlandırıyor. Evet. Bunu ben yapmıyorum. Ya da Seda. Seda'yı öyle bir yere konumlandırıyorlar ki yarın belki Seda ile Sude potaya çıksa Seda'dan özür dileyecek belki.